Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane PUBG Mobile TikTok videolarını izliyoruz. Ben çok özledim arkadaşlar. Sizler de özlediniz mi TikTok videolarını? Aşağıya yorum olarak yazın, daha fazla gelsin mi? Her gün videolar hızlı hızlı gelmeye devam edecek arkadaşlar. Okuldan saat kaçta çıkıyorsunuz? Onu da yazarsanız çok güzel olur. Ona göre video saatlerini düzenleyelim. Sizleri daha fazla bekletmeden haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım bakalım arkadaşlar. Son mermilerini sıkıyor. Karşısında 4 kişi var. Ne yapacak şimdi? Hiçbir şey kalmadı. Karşıda da 4 kişi var arkadaşlar.
لا ربعك تخوفون.
Bence kankaları gelecek ya. Genelde öyle oluyor. Ha geliyorlar bak. Gelişe baksana abi. Arabayla mı ezdi bir tanesi? Bir tanesi arabayla ezdi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Victor. Bir de vurdular, utanmazlar ya. Anam kanka kör müsün? Nereye sıktın? Adamı pusuya düşürmek için de herhalde. Vallahi mumya kaldıracak. Diğerki dans mı edecek? Ha yok burada diyor, tamam. Da oğlum adam yerdeyken onu ne yapsın? Onu düşünmedi galiba mumya. Daha doğrusu Firavun. Özlemişiz böyle vuruşları ha. Hastasıyız böyle vuruşların. Hadi bakayım, arabayla inişi yaptı arkadaşlar. Havada direkt bomba yedi. Şansa bak. Ha? Adamdaki şansı gördünüz mü abi? Baka öldü herif ya. Hiçbir şey anlamadım o diğer videodan. Tamam, Victor Reis vurdu. Dansını da yapıyor. <laughs> Aşağıya düştü ya. Hadi bakayım. Güzel. Güzel, çok iyisin Fatih. Bir de havada vuruş mu geliyor? Aynen öyle. Öy, adamın mekana girişe bak abi. Tepki veremedim. Efsane girdi ha. Bir de gider ayak şu aşağıdakini vursaydı efsane olmaz mıydı? İçeride bak birileri vardı. Hatta ölecek galiba ha. Şimdi kaçma vakti. Tamam, güzel hareketi yaptı, şimdi kaçacak. Havada mı vuruş gelecek? Tekrar aldı. Helal kardeşim, güzel vuruştu. Ha görmedi adamı. Bot diye dalga geçiyor lan. Görmüş ama vurmamış. Reis be. İşte herkese bot dememek lazım. Kim arkadaşlar sevgilisi için böyle bir şey yapar? Bu arada kadın da arkada korkudan öldü ha. <laughs> Hadi bakayım bisiklet sür. Oy, efekte bak. Güzel, güzel yapmış. Harbi güzel yapmış. Bu arada hala iyileşmedim ya. Sesim hala çok kötü. Kusura bakmayın.
Hadi bakayım. Uçuşu gerçekleştirdi. Oradan mı vuracak? Aşağıya atlayan adamı mı vurdu? Kimi vurdu? Göremedim valla. Kim vurduğunu göremedim.
Skin the color of bark. Close.
<laughs> Adamı ezdiler. Hadi bakayım. Bu ne ya? Bu kıyafet ne? Adam ulti atıyor arkadaş. Büyü atıyor. Ulan bu Çin versiyonu var ya. Bende bunların hiçbiri yok bu arada. Ha, Türk videosu, hadi bakayım. Güzel indirdi bir tane. Daha doğrusu bir tane yapıştırdı. Helal. Hadi bakayım. Güzel bir efekt gelecek gibi arkadaşlar. Uçan balondaki adamı mı vuracak? Harbiden yaptı. Harbiden yaptı, helal olsun. Oo, ölmedi bir de tekrar uçtu. Ha tamam, kuklaya dönüştü, okey. Aha geldi, Victor Reis geldi. Aga be, haberi yok. Eksi 50 diyor. Eksi 50 yiyecek ya. Artı <laughs> güzel video, tamam dur bakayım. Eksi 50 yedirdi harbiden. Adam resmen. Ha dur bakayım, o bomba ölecek mi? Öldürdü ha. Harbiden öldürdü.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Güzel bir edit geldi arkadaşlar.
You really think you're different, man, you must be kidding.
Ana. Adam başta mumya yoktu ama düşen adamda.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Sanki öyle gördüm ben. Düşen adamda mumya yoktu.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Mumya ile birleştirmiş gibi.
You gotta take it slow, you can't be a pro, no.
Neye gülüyorum biliyor musun? Arkadaki müziğe gülüyorum şu anda. Adam hayaletleri vuruyor. Baba hayalete yumruk atıyor şu an. Reis be, ne sprey attın ya. Bak bir tane daha aldı. Ha gel, AFK sanıyorlar galiba. Herhalde AFK kaldı sanıyorlar. Gözle mi vuracak? Ha dansı da yapmaya başladı ha. Baya şu an dansı falan yapıştırdı gidiyor. Silah falan da çekti o. Aha gösterdi kendini. Aba baba diğer ki hemen yere yattı da yok. İşe yaramadı. Aha Victor Reis, hadi bakayım.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Düşündüğüm şey olmasın. Harbiden oldu. Haydi bakayım. Takım arkadaşını kurtarıyor şu anda. Nereden düşürdü? Aha, oo, çok fena bomba geldi ha. Omuzunu alıp atlasa. Bak akıl aynı. Ama geç aldın kanka. Bence geç aldı ya. Bu arada ölmedi. Nasıl ölmediler? İki kişi düştü halde. Çok iyiydi abi. Olaya bak. Adam neye uğradığını şaşırmıştır ha. Adidas'ı çekmiş. Bot diyor. Daha deminki video gibi mi bu da? Valla bıraktı gitti. Bu seferki vurdu ama ha. Bak adam onu vurmamış. Bot. Bot diye dalga geçti, o onu vurdu. Oysa reis orada güzel bir bakış atıp gitmek istemişti. Güzel vuruş. Aşağıdan vur birine. Helal be. Onu da vurdu ha. Yukarıdakini de vurdu gider ayak. Helal olsun kardeşim. Çok iyi oynayış. Oturup arkasından vurma muhabbetini mi yapacak? Dur bakayım. Dans etmeye başladı.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Ha, adam motorla geldi.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Motorla uçan adamı aldı. Hiç affetmedi.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
390 FPS mi?
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me?
MS'e bak bir. Da bence yalan bunlar.
Be Wayne, you killed it. Wayne, you killed it.
Çok iyi vuruştu ha. Harbi çok iyi vuruştu. Ben mi vuracağım diyor. Tamam, adamın orada olduğunu gösterdi. Rakibi gidip herhalde buggy ile vuracak direkt. Adam direkt buggy ile vurdu abi. Hiç uzaktan vurmakla uğraşmadı ha. Dibine kadar girdi adamın. Etrafta da koşmaya iyiydi. Aha dur bakayım. Yine bir Victor daha. Bak pusuyu kurdu. Bu arada bu çatıya güzel kurmuş pusuyu. Bak o onu vurdu, o da ona pusu kurdu. Onun takım arkadaşları gelecek diye. Aldı omza, tamam. Oraya niye geri bıraktı? Ha, onu vuran geri gelsin diye galiba. O ona pusuyu kurdu. O ona pusuyu kurdu. Ama sonuncuyu bizim kukla aldı arkadaşlar. Ana. Takım arkadaşıysa bunun şeyi yok. Üstünde işaret yok. Nasıl oluyor o iş? Hadi bakayım, güzel bir edit.
I got supplies.
Bir de giyseydi kıyafeti çok daha güzel olurdu. Bak ben de gıcık oluyorum bunu yapan abi. Burada 3 level kask vardı da aldı. Victor Reis ana oğlum kendini niye adamı patlataydın. Gider ayak bombayla birini aldı. Tam ayarlayamamışlar ama olsun güzeldi. Vurdum mu? Harbiden vurdu. Ne ara? O adam kayarak düştü. Allah Allah. Kayarak düştü olarak göründü. Sisin içine bombayı salladı ama birini alabilecek mi? Oha oraya nasıl salladın o bombayı ya? Hareket çok iyi abi. Bak vuramıyor arabanın içindeyken. PUBG'ye şu olayı getirseler güzel olacak ya. Atlayıp mı vuracak yoksa? Aga be. <laughs> Neye uğradığını şaşırdı herif. O vuruştan sonra. Hadi bakayım. Açtı şeyi. Adam karşıdan bir yerden vuruyor. Cidden vurdu mu onu yoksa kurgu mu bu? Bana kurgu gibi geldi ya. Yani vurma olayını sonradan eklemiş gibi. Hadi bakayım. Takım arkadaşından yardım istedi arkadaşlar. Takım arkadaşı düştü. Yoksa o beklenen video mu? Aynen öyle. Bu video efsane oluyor. Adam 80x yaklaştırarak vurdu arkadaşlar. Baksana kadın neye uğradığını şaşırdı. Ölemiyor 2 saattir. Güzel uçtu. Temiz vuruş. Adamın vuruş ettikten sonra duvar arkasına saklandı da sıkıntı şurada işte uçarak geliyor. Bu arada gerçekti bu video galiba arkadaşlar. Çünkü karşıdaki bayağı sıktı yani. Abi adamdaki zekiliğe bak. Araba sesi geliyor. Geri gel yazdı. Arenada araba. Olaya bak. Çok iyi olmaz mı bu arada arenada araba gelse? Arenayı şöyle bir turlasak. Yazık oldu Victor Reis'e be. Tehlikeli dedi, hadi bakayım. Güzel vuruş, temiz vuruş.
6x taktı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni bırakarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Okuldan saat kaçta çıktığınızda yazın arkadaşlar aşağıya. Ona göre videoları ayarlarım. Ama şu anlık her gün saat 2'de atmayı düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.